Malzemeler pişti. İçerisinde keten tohumu var, taze fasulye, kabak, elma, havuç ve şimdi kurabiye için yumurtaları kırıyorum. Şöyle dolapta kırılmış bir yumurta vardı. Çok fazla bayat olmaması gerekiyor çünkü zehirleyebilir. Çünkü hava çok sıcak. Şöyle kabuklarıyla kahvaltıda haşlanmış yumurta tükettikten sonra kalan yumurta kabuklarını da ilave ediyorum. Sonrasında biraz şöyle harçtan ilave ediyorum. Tabii ki sonra şu kemikli kısımları ayıracağım. Ve sonra unu ilave edip kurabiye hamuru kıvamında yoğuruyorum. Sonra şekil verip pişiriyorum.
Ne yapıyorsun sen? Yemek mi yapıyorsun? Makineye kardeşi falan mı konuştum onlar?